Bıçak ilişi gerçekleşirdir lan. Yürü, yürüyün aşağı inelim hadi çabuk.
E gidelim abi.
Çok heyecan yapıyor Şükrü.
Ay, abi yapma. Ah! Allah çok fena. Ay.
İyi misin oğlum?
İyiyim, iyiyim, iyiyim. Ay.
Dua et kaburgaların kırılmadı.
İyiyim abi, iyiyim.
İnsan böyle terasa atlar mı pencereden?
Açsana kapıyı abiciğim, açmıyorsun kapıyı. Mecburen tabii öyle girmek zorunda kalıyoruz yani. Oh, elim çok fena oldu. Allah'tan bir yerim kırılmadı ama.
Dışarıdaydım. Sonra eve girdim, sonra sen düştün.
Nasıl ya? Sen dışarıda mıydın?
Evet.
Nasıl dışarıdaydın ya? Ya biz boşta mı senin kapında yattık? Kapıyı o kadar boşta mı yumrukladık ya?
Oğlum bütün gün Meltem'i aradım. Ondan sonra da eve geldim.
Ya Allah'ım ya. Ya ayrıca ben senin balkonuna falan düşmedim. Beni ipte sarkıtıyorlardı aşağıya. Tutamadılar ki. Tutamayınca düşürdüler beni. Ah, ah, ah. Kapı çalıyor. Bak, bakayım, bakacağım. Ay. Of.
Damat.
Ha baba.
Ay.
Nasılsın Haluk abi?
İyi iyi.
Çok şükür. Tamam, tamam, tamam.
Nasıl?
Nasılsın ya?
Var mı?
İyiyim Kemal abi, iyiyim. Bir yerimde kırık falan yok Allah'tan. Bir tutamadınız beni ya.
Tutamadın ya.
Tutamadın Şükrü.
Tutamadılar Haluk ya.
Şimdi iyi misin?
İyiyim, iyiyim. Neyse şimdi beni boş verin siz. Esas önemli konu Haluk.
Ha.
Yani Haluk, yani seninle konuşmamız gerekiyor yani.
Ne konuşacağız oğlum? Sen onu bunu bırak da gidip şu bileğinin röntgenini çektirelim.
Eğer konuşmayacaksan ben de bileğimin röntgeni çektirmiyorum abicim, tamam mı?
Ha yok yok. Haluk haklı. Hadi gel. Gidelim çektirelim.
Gitmiyorum Kemal abi ya, gitmiyorum ya. O konuşmuyorsa gitmiyorum ya, bu kadar.
Israr etme, ısrar etme abicim hadi.
Hayır abicim. Bir tutamadınız zaten ya.
Tutamazsın ya.
Şükrü.
Hüseyin, Şükrü, e, sağ olun. Teşekkür ederim. Hadi ben sizi geçireyim, konuşuruz sonra.
Ya damat. Ne oluyor? Oturalım şöyle bir konuşalım ya.
Babacığım bir şey yok ya.
Hay Meltem nerede? Sen niye kendini eve kapadın?
Baba eve falan kapamadım. Yani dışarı çıktım, ondan sonra Meltem'e baktım.
Allah Allah.
Hani bulur muyum diye. Sonra da eve geldim zaten. Ya eve falan kapamadım kendimi.
Röntgen çektirelim, emin misin?
Ya istemiyorum abi, tamam Kemal abi. Biraz şişti ama bak bir şey yok yani.
Hı.
Acaba ekmek çiğneyip mi koysak iyi gelir derler ya.
Kolay gelsin size. Teşekkür ederim.
Meltem Hanım, atölyeyi kapatmam lazım. Geç oldu.
Tamam, son yarım saat bitiyor.
Yarın gene gelirsiniz.
Tamam, yarım saatte bitiyor. Söz veriyorum. Gerçekten. Bitecek.
Peki.
Oh, yok. Hiçbir yerde yok. Ay yer yarıldı, içine girdi sanki ya.
E, sakin olun Gönül Hanım, bulacağız Meltem Hanım'ı.
Gidebileceği her yere baktık. Tutku yok işte. Arkadaşlarını da aradık. İstanbul'da mı değil acaba? Yurt dışına falan mı gitti bu kız?
Aa, yurt dışındaysa o zaman bulabiliriz aslında.
Nasıl bulacağız?
E, benim erkek arkadaşım hava yollarında çalışıyor. Arayıp ona sorabilirim.
Ah, ah çok iyi olur. Tamam sen onu ara, ben de çocuklara bir bakayım.
Tamam.
Ya sabahtan beri görmedim onları.
Ha, alo kankacığım nasılsın? İyiyim ben de. Sana çok acil bir işim düştü şimdi. Ee, bir bakar mısın Meltem Çetinoğlu adına bir uçuş var mı? Ha, T C N O bilmiyorum. Bilmem, belki fatura şirket adına kesilmiş olabilir. Bak bakayım, dur söylüyorum adını.
İnanamıyorum ya. Ya şu hale bak abi. Hakim boşamadı diye tam sevinmeye başladık. Başımıza gelene bak ya. Olacak şey mi bu Haluk ya?
Ya damat, Meltem ne zaman ayrıldı evden?
Mahkemeden eve geldikten sonra. Yani abi, bilmiyorum baba. Yani herhalde o da biraz kendi kafasını dinlemek istedi. Yani merak edecek bir durum olduğunu zannetmiyorum.
Ha.
Sen bir şey yedin mi Haluk bugün?
Yok yemedim ama bir şey yiyecek halim yok.
Ya ben gideyim bir şeyler hazırlayayım sana içer.
Ya yok oğlum, istemiyorum bir şey.
Allah!
Otur, otur.
Hayır abiciğim. Hayır aç aç oturulur mu?
İstemiyorum dedim.
Bir dakika abi ben hazırlarım.
Gel gel sen bana da.
Dur. Dur abi.
Ya sen şimdi bir şey hazırlamayı bırak. Sen bana yaslan, ben seni eve götüreyim de dinlen, istirahat et.
Yok Kemal abi dur ben bir şey hazırlayayım. Şimdi şey yapamaz.
Yok yok ha.
Yok yok abi biliyorum ben ya.
Ya Tuna, bak eve git dinlen. Babam haklı. Hadi abi.
Hayır abiciğim bir lokma bir şey ye. Yani kendine gel ya. Öyle aç aç oturulur mu Haluk ya?
Ya ben
Hazırlarım ben şimdi.
Ya yürü sen.
kendimdeyim zaten. Bak gördün, gayet iyi durumdayım.
Bir dakika.
Biraz sonra o kırılmayan
Kemal abi.
Gel gel.
kemiklerini ben kıracağım. Hadi, hadi.
Gel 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 sen gel bana gel yaslan.
Bir dakika Kemal abi bir dakika iyiyim. Allah Allah iyiyim diyorum.
Ya hadi.
Ya ben seni eve götüreyim gel.
Hadi git dinlen biraz.
Ha.
Hadi.
Ben seni eve götüreyim. Damat haber alırsan sen bizi ara ama.
Tamam aynen baba, merak etme.
Ya öğretemedim size. Kimseye öğretemedim şunu ya. Aynen kelimesini evet olarak kullanamazsınız arkadaş. Olmaz. Aynen başka bir şey, evet başka bir şey. Niye evet anlamında ayneni kullanıyorsunuz ya? Olmaz öyle şey ya.
Aynen ben seni eve götüreyim. Hadi gel.
Yok abi.
Gel hadi gel gel. Bırak sen.
Bir dakika, bir dakika ya.
Hadi, hadi, hadi kıracağım
Haluk.
Gel yavaş yavaş yavaş.
kemiklerini şimdi. Hadi git şey dinlen evde hadi.
Ya Allah.
Yavaş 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 burada.
Kemal burada.
Kanka hadi. Yok mu hiç kayıt? Ha, şirket adına kesilmiş iki uçuş var. E, kim? Arda Bey ve Rüzgar Bey adına iki Londra uçuşu var. Tamam sevgilim, teşekkür ederim canım. Görüşürüz. Seni seviyorum bir tanem. Bay bay.
Ne oldu?
Hiç böyle bir bilgi yok.
Ay.
Aa Tuna!
Ay.
Ay Tuna ne oldu?
İyiyim, iyiyim Gönül, iyiyim.
Ay hemen otur şuraya.
Problem yok. Ay.
Ah, ah Tuna.
Tamam, tamam biraz şeyim, sadece elim biraz şey oldu ama bu önemli değil.
Ne oldu?
Şu...
Tuna otur.
Gel şöyle gel.
Gel hemen şuraya otur. Ay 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 ne
Ta, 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 ay.
Hah, uzan.
oldu?
Ay, sonunda Haluk'a ulaştım. Biraz acılı oldu ama ya bir şekilde ulaştım ya. Dur dur.
Yok yok merak etme.
Ay nasıl?
Biz yavaş yavaş geldik ağır ağır, tamam mı? Hiç merak etme.
Nasıl peki Haluk?
İyi iyi, biraz morali bozuk ama iyi yani.
Ah.
Meltem'den haber var mı?
Yok, yok. Hiçbir haber yok.
Ay.
Ama en azından yurt dışına gitmemiş, onu biliyoruz yani.
Ha, çocuklar, Meltem'den mesaj var.
Ay ne diyorsun, oku.
Heh, e, beni merak etmeyin. Ben birkaç gün evde olmayacağım. Biraz kafamı dinleyeceğim. Haberiniz olsun.
Oh, en azından iyi olduğunu biliyoruz yani.
Ya neredesin diye yazayım mı?
Ya yazma Kemal abi, Allah aşkına yazma ya. Ya bırak üstüne gitmeyin kızım, biraz ya rahat bırakın ne olursunuz ya.
E zaten biz bugüne kadar hiç üstüne gitmedik ki. Ben ona hiçbir şey sormadım. O hep bizi merak ederdi. Sanki aile büyüğümüz o gibiydi. Ayrıca ne yaptığını iyi bilir.
Şimdi de öyle Kemal amca, şimdi de öyle. O ne yaptığını çok iyi bilen bir insan.
Hı.
Gönül, iyiyim.
İyi misin Tuna, ne yapayım?
Buraya ekmek çiğnedi koydu Kemal abi sağ olsun. Biraz acı, iyi iyi biraz acıyı
İyi geldi mi?
Buz koydunuz mu?
aldı. Buz koyduk önce, Haluk verdi buz koyduk.
Ekmek acıyı alır.
Ekmek acıyı alır da bu ne bu hal Tuna, ah.
Çok fena oldu yani.
Şişirmezsin.
Ne yaptın da böyle oldun?
Şişmeye engel olur.
Allah korudu, o kadar söyleyeyim sana. Allah korudu yani. Ama o, o Şükrü'yle o Hüseyin'in ya ben elimden çekeceği var yani Kemal abi.
E, tamam sen sinirlenme. Sakin ol şimdi. Kendini fazla üzme.
Kör adama düğüm attırırsan böyle olur. Düğüm bulan adam körmüş Gönül.
Evet körmüş.
Dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz.